Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle anın enerjisiyle aklımdaki kişi ne durumda? Bununla ilgili bakım yapacağız canlarım. Duygularını, düşüncelerini, iletişim olacak mı? Bizden ne saklıyor? Bununla ilgili bir detaylı açılım yapacağız. Zamansız zamana niyet alarak açılım yapıyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız eril veya dişil fark etmiyor. Platonik olduğumuz, ex-partner olduğumuz veya süregelen ilişkilerimiz için de dinleyebiliriz canlarım. Ben niyetimi abone olan, sevgi paydasında bulunan arkadaşlarım adına alıyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ben vakit kaybetmeden bir kartlarımı karıştırıyorum. Öncelikle aklımdaki kişinin güncel enerjileri şu anda ne durumda? Bununla ilgili bir bakım yapacağım. Sizler de enerjilerinizi bana göndermeye başlayabilirsiniz. Bir bakalım şu andaki güncel enerjilerinde neler var? Kıskançlık, sözleşme ve takdir. Şimdi canlarım, bu insan e, evli ise bir boşanma gündemiyle karşı karşıya olduğu enerjiler var. Evlilik söz konusu değilse hayatında yaptığı ortak işler, sözleşmeler, e, atılan imzalar, borçlar, senetler, bunlarla ilgili mahkemelik olaylar, sözleşmeler çok fazla sıkıntıya düştüğü, özellikle geçmişten süre gelen altıncı ay, altılı vade, e, ayın altılı tarihleri, bundan beri böyle bir sıkıntıyla boğuştuğu ve sorun içerisinde kaldığı enerjiler hakim olarak gözüküyor. Lakin çevresi tarafından çok kıskanılan, e, çok nasıl diyelim çekilmeyen, belki yaptığı işlerden sürekli takdir toplayan ve çevresi tarafından da imrenilen, kıskanılan veya işte yanlış işler yapmasına yönlendirilen, yani böyle birçok kem gözün, birçok nazarın, birçok e, fitne fesatın arasında kalan bir aklımızdaki kişi var. Yani yaptığı işlerle ben alınmak istiyorken, e, başarılarımla takdir görmek, anılmak istiyorken çevremde ve o kadar da kıskançlık, fesatlık çalıştıran birileri hakim. Özellikle bir kadının çok nazarının çok gözüne geldiği ve bir şeylerin hayatında tepe taklak olduğu, belki de ortak yaptığı iş veya bir iş yap, e, yaptığı bir iş vardı. E, bunun bile tepe taklak olduğu, çok fazla nazara ve göze geldiği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor bu insanın. Peki size karşı enerjilerine bakalım. Size karşı enerjilerinde neler varmış? Finansal sıkıntılar, kalp tutan erkek, Yedinci çakra. Şimdi canlarım, size karşı enerjilere baktığımız zaman evet diyor, belki adım atamamamın, bir şeyleri olduramamamın sebebi finansal sıkıntılarım. Yaşadığım sorunlar ve sıkıntılar hayatımda olabilir. Lakin e, yedinci çakra bizim rüya çakramızdır, bilinçaltı çakramızdır. Bir şey evren tarafından rüyalarında işaret gördü. E, belki de iletişim yok, sizi rüyalarında gördü, size karşı e, alıkoyamadığı enerjiler içerisine girdi ya da evren tarafından ona sunulan bu aralar rüyalar gördüğü bir gündemi söz konusu. Evet diyor ama merkezinde bakın kalp tutan erkeklerin zaten sana karşı güncel enerjilerinde çok yoğun bir sevgi var. Bu sevgiyi hatta sunmak istediğim enerjiler de üzerimde hakim. Lakin bir takım uğraştığım, ne demiştik zaten? Güncel enerjilerde sözleşmelerle ilgili bir takım sıkıntıları var. Ee, belki işler bozuldu, belki bir boşanma gündemi, nafaka vermesi gerekiyor veya alınması gereken paralar alınmadı, bunların bir mahkemesi. Yani ortada maddiyatın, paranın, finansal konuların döndüğü enerjiler var. Ve bu insanın elini kolunu bağlayan da bunlar diyor. Evet diyor, ben finansal sıkıntılarım olmasa o kadar seviyorum ki bir şeyler yapabilirim veya senden iletişime geçebilirim. Lakin e, açıkçası rüyalarımda da görüyorum. Rüyalarımda da evren tarafından e, işaretler alıyorum. Ama bir şeyleri hayatımda maddi yönden refah, ferahlığa erdirmem gerekiyor dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Peki bir soralım. Aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin nelerdir? Bakın para şövalyesi. Çok fazla maddiyat var bu insanın hayatında ya. Bu insan diyor ki ah bir maddi gücümü elime alsam. Ah bir parayı elime alsam. Ee, maddi, maddiyatım ya. Düşüncelerim açıkçası şu aralar maddiyat. Maddiyat, maddi olarak güçlendiğimde iki kere bakın duygu kartı uzattı daha düşüncelerinde. Duygularım o kadar güzel ki kendimden veya duygularımdan o kadar eminim ki bunu sunmak için fırsat kolluyorum. Evet, seni eli kolu bağlı bırakıyorum. Seni çaresiz bırakıyorum. Seni şu anda e, sıkıntı içerisinde bıraktığım, önünü görmende sıkıntıya düşürdüğüm enerjilerim üzerimde olsa da e, duygularım çok yoğun. Duygularım çok güzel açıkçası. Düşüncelerinde duygu kartı uzattı. Duygularım da var. Lakin bir şeylere oldurabilmem için, daha doğrusu senin beklediğin sana somut adımı atabilmem için, benim sana e, gelmem için somuta, paraya, maddiyata ihtiyacım var dediği enerjiler var. Evet dediğimiz gibi özellikle sizi geçmişten süre gelen sekizli vadeden beri eli kolu bağlı bırakmış olabilir, çaresiz bırakmış olabilir, çıkmazda bırakmış olabilir ama düşün, düşüncelerinde hep bir adım var. Bunun için de açıkçası maddiyata dayandığını bize burada çok net söylüyor canlarım. Peki soralım, aklımdaki kişi bana karşı duygularında neler var? Duyguların ne? Güneş, çok güzel. Destemin en güzel kartıdır.
Para prensi. Bakın yine para uzattı, gördünüz mü? Kupa üçlüsü ve değnek yedilisi. Şimdi burada aslında der ki ee, duygular güzel. Şöyle bir şey var. Duygularda der ki ben sanki bir şeyleri hep oldurmak istedim. Bir şeyleri hep oldurmak istiyorum ama tam bir önümüzdeki engeli kaldırdığımda yeni bir engelle karşılaşıyoruz. Bizim aramızda çözmemiz gereken bir tane değil, üç beş yedi konu var. Benim bunları bir arınmam lazım. Bunları temizlemem lazım. Yani tamam bu diyorum sorun sıkıntı. Bunu kaldırıyorum hayatımdan, yenisi aramıza giriyor dediği enerjiler hakim. Bazılarınızın arasına giren üçüncü bir kadın. Ee, bazılarınızın arasına giren e, nasıl diyelim genç bir kadın, abla, kardeş faktörlü bir kadının etkisi altında kaldığınız, fitne fesat araya soktuğu. Zaten ne demiştik? Enerjilerde zaten bir kadının kıskançlık, kem göz. Yani belki ilişkinizde, belki maddiyatta, belki işinde. Yani bu insanı, aklımızdaki kişiyi böyle bir kem gözlü veya işte hayatına fitne fesat sokmaya çalışan etrafında üçüncü bir kadının varlığı söz konusu olarak gözüküyor. Dost gibi görünüyor, yanındaymış gibi görünüyor, derdini tasasını veya derdi tasasından öte. Mutlu günlerinde sürekli zaten yanında. Ama sıkıntı yarattığının farkına çok net varmaya başladığı enerjiler gelmiş. Der ki bize duygularını sorduğumuzda aslında, evet engeller var, bu engelleri yavaş yavaş kaldırmaya çalışsam da yenileri ekleniyor. Bu sefer onlara yöneliyorum, onları kaldırıyorum. E, ama aramıza giren bazılarınızın dediğim gibi üçüncü durumlar, bazılarınızın için ise üçüncü kişilerin, yani bazılarınızın üçüncü kişiler fesatlık, bazılarınızın birleşmesi için vesile olduğu enerjiler var olarak gözüküyor. O yüzden bu üçüncü kadın, üçüncü kişi kimse buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizde dost mu, düşman mı, her iki tarafın da çevresinde dolanan ortak bir kadından, ortak bir veya dişil enerjiden bize bahseder. Sonuç itibariyle kalbimde diyor ki engelleri kaldırıyorum. Yavaş yavaş da olsa veya beklemediğim tekrar farklı sıkıntılar çıksa da bunlarla yavaş yavaş kaldırmak istediğim, ama güneş kartımız ne anlatıyordu bize zaten? Artık eski sıcaklığı, eski günleri, eskiden yaşadığımız e, o sıcaklığı, o huzuru kalben en derinliklerimde hissettiğim, özlem duyduğum, hasret kaldığım enerjiler içerisindeyim dediği gündemi var. Yani o kadar geçmişe takılı ki, o kadar e, yaşanılan güzelliklere dönmek istiyor ki, bunun için de açıkçası ben diyor, belki sen farkında değilsin ama ben bunun çabasını veriyorum.
Çaba verdim, tamam bitti, sonuçlandı dediğimde aramıza yeni bir sıkıntı giriyor. Ben bunun altından kalkamıyorum, bundan çıkamıyorum dediği kalben bir gündemi söz konusu. Ama lakin bu insan e, eskiyi, yaşanılanları e, veya bir şeyleri yeniden oldurabilmek için gerçekten kalbinde o sıcaklığı e, istediği enerjiler çok net olarak gözüküyor canlarım. Peki aklımdaki kişi benden ne saklıyorsun diyelim. Benim bilmediğim, benden sakladığın neler var? Para dokuzlusu, yıldız, aha, <laughs> kupa ikilisi. Ay çok güzel geldi. Değnek sekizlisi. Ay çok şaşırdım. Bunu hiç beklemiyordum. O kadar net verdi ki ben buluşmak istediğimi söylerdim. Senden saklıyorum. Seninle buluşmak istiyorum. Seninle iletişim kurmak, sana mesaj atmak, seninle haberleşmek istiyorum. Hepsini senden saklıyorum dedi. Burası o kadar güzel geldi ki. Sen rahatsın. Sen maddi manevi konforlusun. Sen ayakların yere sağlam basıyor. Benim gözümde sen bu yapıya sahipsin. Bunu senden saklıyorum. Bu ilişkinin bir şansı var mı? Bu ilişkiyi kurtarabilir miyiz? Veya senden bir şans istemeyi düşündüğüm enerjiler var. Ee, bunu da senden saklıyorum. Ay, burası çok güzel geldi. Kupa ikilisiyle buluşmak, artık görüşmek, bir çatı altında bir araya gelmek ve birbirimize bu duyguları sunmak istediğim. Bundan önce sana iletişim, bakın mesaj haber kartımdır bu. Haberleşmek istediğim, haber göndermek istediğim, iletişim göndermek istediğim, mesajlaşmak istediğim enerjiler var dedi. Çok güzel geldi burası. Hiç bu kadar net beklemiyordum. Tamamen e, benden sakladığın ne var dediğimizde kesinlikle özlem, buluşma, kavuşma, yeniden bir şans, yeniden bir iletişime girmek ve sizi çok donanımlı bulduğunu net bir şekilde söylüyor. Bunun üstüne yani buraya çok daha fazla yorum yapmayacağım. Çok güzel geldi. Yani bütün sorduğum sorulara ilk defa bu kadar, hani derler ya, takır takır cevap aldım. Hiç beklemiyordum. Sakladığı o kadar olumlu şey var ki sizin hakkınızda iletişim, görüşmek, buluşmak ve şans istemek çok güzel. Başka da bir şey demeyeceğim. Peki aklındaki kişi şu anda karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin? Ne söylerdin? Ölüm, ay, değnek şövalyesi, kader çarkı. Şimdi bize burada der ki e, aslında evet bakın ölüm kartı bir bitiş kartımızdır. Der ki karşımda olsaydın sana ne söylerdim? Biz bittik ama bitmemizin sebebi her ikimizin de her iki tarafında olumsuz noktalara, karanlık noktalara, sıkıntılara odaklandığımız ve bu sıkıntılardan önümüzü göremediğimiz bizim ilişkimiz E, bu süreçten bitti veya bu süreçten başlamadı. Artık hikayenize göre algılayabilirsiniz. Yani biz bu süreç yüzünden birbirimizden ayrı kaldık. Birbirimizden iletişimsizlik içerisine girdik. Tamamen karanlık noktalar, tamamen kendimizi çıkmazda hissetmemiz. Ama e, karşımda olsaydım bunu söylerdim. Bitiş nedenimiz bana sorarsan buydu. E, ama biz yeniden bu aşkı, yeniden bu sevgiyi küllerinden alevlendirebiliriz. Çünkü sana sevgim var. Sana bakın değnek şövalyesi bize aslında burada çok fazla tutku, çok fazla özlem, çok fazla hasret kaldı, tutku duyduğu, hasret kaldığı enerjileri söyler. Ve aranızda bu insan o kadar inanıyor ki kader çarkının döndüğünü, kadersel bir sürecin içerisine girdiğinizde ve der ki kadersel çarkın içerisindeyiz. Biz yani kopamıyoruz, biz birbirimizden ayrılamıyoruz. Sanki bizim kaderimiz bir yazılmış. O yüzden evet karamsarlıklar içerisinde kaldık. Ee, önümüzü göremedik, sıkıntıya düştük. Bu yüzden bittik. Ama gel gör ki bendeki özlemin, sevgin, tutkun hala bende hiçbir şey değiştirmedi. Karşımda olsaydı bunları çok net söylerdim dediği enerjiler var. Peki son sorumuzu soralım. Olası gelecekte bizi neler bekler? Yakın gelecekte, olası gelecekte bu ilişkiyi ne beklermiş? Kupa beşlisi, değnek kralı, adalet, araba. Süper. Şimdi canlarım, olası gelecekte bu ilişkiyi ne bekliyor dediğimde önce adalet yerini bulacak dedi. Kim kime, hangi taraf? Beni dinleyen sizler ve aklınızdaki kişi için konuşuyorum. Hangi taraf kime adaletsizlik yaptıysa artık adalet sağlanacak. Haklı olanın belli olacağı bir sürecin içerisine gireceksiniz. Adalet tecelli edecek. Hani zaten bana soruyorsunuz ya, yorumlarda da görüyorum. Esra Hanım, ilahi adalet ne zaman işlemeye başlıyor? İlahi adalet olası gelecekte, yakın bir gelecekte işliyor. Kimse, beni dinleyen sizler haksızlık yaptıysanız sizler için. Aklınızdaki kişiye yap- kişinin size yaptığı bir haksızlık varsa herkes üstüne düşeni alıyor burada. Artık adaletin tecelli edeceği bir sürecin içerisine girmişsiniz. Buna altıncı ay diyebiliriz. altıncı ayı verdi canlarım. altıncı ay itibariyle artık çok yakın bir vadesi gelmiş. Zaten yakın gelecek için bahsediyoruz. altıncı aydan itibaren adaletin tecelli edeceği, işleyeceği enerjiler var. Bu bir kere cepte dursun. Bunun haricinde olası gelecek dediğimizde bu insan çok fazla karamsarlık. Bu insanla uzun süredir belki özellikle geçmişten süre gelen beşli vade veya işte beşinci aydayız bu ayın başı itibariyle. Büyük ihtimal birçoğunuz iletişimsizlik, konuşmama, e, hiçbir şekilde karşı tarafın belki engelleriyle yüzleştiniz. Yani çok fazla kendini kapatan, çok fazla kendini kabuğuna çekilen bir aklımızdaki kişi var. Bu insan bize der ki, O kadar çok hayal kırıklığı yaşadım ki, o kadar çok önümdeki yıkımlara odaklandım ki, arkamı dönsem yaşanan güzelliklerin farkına varacağım. Hepsi arkamda beni bekliyor. Ama ben niye bu oldu? Niye bunu yaşadık? Niye olumsuzluk içerisindeyiz? Niye yıkıldık? Niye bittik? Niye bunlar var diye tamamen önüme odaklı, odaklıyım. Şöyle bir döndüğüm zaman, dönsem ya da arkamızda ya evet şu an bir sıkıntıdan geçiyoruz. Bir sorun var hayatımızda veya yıkımlar, sıkıntılar var. Ama geçmişe baktığımda güzel anlarımızın, güzel anılarımızın olduğunu farkına da varabilirdim. Bunu yapmadım. Kendimi onun yerine kapattım. Onun yerine seninle iletişimsizlik içerisine girdim dediği bir süreci var beşli vadeden beri. Ama dediğim gibi adaletin işleyeceği, haksızlığın son bulacağı, bu insanın artık hep birilerinin kontrolüyle hareket eden, hep birilerinin yönlendirmesiyle hareket eden bir yapıya sahip olduğunu bize söyler. Şimdi kolektif burada ikiye ayrılıyor. Bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Aranızda yol, mekan, mesafe gibi bir uzaklık varsa bu insanın bu yola çıkacağı, artık karşınıza gelmek istediği. Çünkü bakın burada bir değnek kartı da gene uzattı. Çok fazla özlem ve tutku içerisinde oldu. Eğer aranızda yol, mekan, mesafe uzaklığı olmayan beni dinleyen arkadaşlarım varsa bu insan artık ne dedik? Hep birinin nitelemesiyle, hep birinin yönlendirmesiyle hayatına yol ver, yön veren bir yapıya sahipti. Ama artık şu zihniyete giriyor. Evet, adaletse adalet, haksızlıksa haksızlık. Ben yaptıysam ceremesini çekerim. Karşı taraf bana yaptıysa da bu adaletsizlik son bulacak. Ben artık hep birinin yönlendirmesiyle hareket ediyordum. Artık hayatımın başına ben geçiyorum. Bundan sonra hayatımı ben yönetiyorum. Kimse bana emir veremez. Emir demeyelim de kimse beni yönlendiremez. Kimse de bana şunu yap bunu yap artık diyemez. Bundan sonra hayatımın kontrolünü ben elime alıyorum dediği ve hani tabiri caizse o direksiyonun başına kendinin geçtiği, artık birilerinin yönlendirmesiyle yaşamaktan vazgeçen bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Yani e, olası gelecekte adalet işleyecek, karşı taraf yol mekan varsa yanınıza gelmeyi planlar. Yok ise artık hayatımın kontrolünü elime alıyorum, net kararlar ile geleceğim dediği enerjiler var. Ve çok fazla özlem, sevgi, tutku, hasret ne olarak nitelendirirsek nitelendirelim duyduğu bir süreç var. Bunun sonucunda zaten kavuşmanız e, altıncı ay itibaren o adalet işledikten sonra yerini bulacak olarak gözüküyor. Peki siz bu süreçte neler yapar, yapmalısınız diyelim. Bu hattı alıyorum.
Bir bakalım bu süreçte sizler neler yapmalısınız veya nelere dikkat etmelisiniz, neler yapmamalısınız diyelim. Evren tarafından size sunulan çok güzel bir enerji var. Bu enerjiyi kötüye kullanma dedi. Biraz gerekiyorsa aptal yürekli ol. Bir şeylere görmezden gel. Hayatında ya da bu ilişkide aç gözlülükten de öte insanlar var. Hep bana veresin, hep bana para ver, hep bana sevgi ver, hep bana ilgi ver. Ben bundan besleneyim diyen insanlar var. Bunları hayatından uzak tut. Adanmışlıklarından bu insana veya kime neyse adanmışlıklarından kurtul. Bu sayede istediğin tek kuşluluk seninle olacak ve beklediğin cennetin kapıları sana o zaman sunulacak. Sen yeter ki açgözlü insanları hayatından sil, adanmışlıklarından kurtul. Evren tarafından sana verilen güzel enerjiyi hmm, kötüye kullanma dedi. Peki son olarak bu ilişki için meleklerin mesajı neymiş? Onu bir çekelim sizlerle. Melekler ne söylermiş? Ego, Toprak Şövalyesi ve Hava Dörtlüsü. Şimdi canlarım, meleklerin mesajı der ki artık e, belki uzun süredir yanlış kapana kısılma duygusu içerisine girmiş olabilirsin. Veya maddi şeyleri gereğinden fazla odaklanmış olabilirsin. Her iki tarafa da mesaj bu canlarım. Olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerden sıyrılmazsan hiçbir yere varamazsın. Artık e, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekeni yap. Verdiğin sözleri tut. E, koruyucu meleklerin seninle. Sen yeter ki sadık ol, e, onurlu ol ve verdiğin sözleri yerine getir dedim. Bazılarınızın biraz dinlenmeye ihtiyacı, tatile çıkmaya ihtiyacı, kafa dinlemeye ihtiyacı, daha doğrusu hayatınızla ilgili bir karar vermeden önce yeteri kadar kendinize zaman ayıracağınız bir ortam yaratın. Bazılarınız için meditasyon çözüm sağlayabilir dedi canlarım. Meleklerin de sizlere mesajı bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.